Eurostar T V ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Başarı Saati programımızda karşınızdayız ve sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden Denizli'den devam ediyoruz. Yanımızda işletme sahiplerinden Enes Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Enes Bey merhabalar.
Merhabalar, ben Enes Ahmet Bozdağ, yirmi bir yaşındayım. İkinci kuşak temsilcisiyim.
Harika, çok güzel. Şimdi burada neler yapıyoruz? Hizmet çalışmalarımızın detaylarını tabii ki konuşacağız. İzleyicilerimiz sizleri de tanıdı. Peki buranın kuruluş hikayesi, tarihi ve ne kadar yol kat ettik, neler yaptık?
Kendisi babam seksen dokuz yılından beri, bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri itme arabasıyla bu yerlere kadar geldi. Küçük bir dükkanda başladı. Şu an dört tane şubemiz var. Tabii ki de bunun en önemli sebeplerinden biri temiz olmamız, işi bilmemiz. Ya işi bilmediğin zaman olmuyor çünkü. İnsanların bize güvenmesi, geldiğinde bir hoşgörü, güler yüz. Çünkü yemeği yedin, sundun. E ama baktın surat güzel değil yani, bir hoşgörü yok, bir alışveriş yok. Yıllardan beri insanlar bizi bu yönle de çok biliyor, sayıyor, seviyor. Genel olarak insanların bizi bu yönle de övdüğü oluyor.
Çok güzel. Şimdi baktığımız zaman çok önemli birkaç tane noktaya değindiniz. Temizlik ve hijyen biliyoruz ki bu alanda çok önemli ve sizler bu konuda çok hassas ilerliyorsunuz.
Evet.
Şimdi başarılı olmak için çalışılan ekip de, kadro da çok önemli.
Tabii ki de.
Kaç kişilik bir kadromuz var? Kadroyu oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bizim yaklaşık dört şubede kırka yakın çalışanımız var dört şube genelinde. Eskiden on yıllık, yirmi yıllık, hatta burada otuz yıllık bile çalışanlarımız var. Küçüklükten başlayıp bu zamana kadar bizimle beraber çalışmalarının en büyük sebebi bizim onlara olan saygımız, onların bize olan saygısı, insanla insan gibi davranmak, herkesin hakkını düzgünce vermek. Yani çünkü nasıl diyeyim, otuz yıl bir insan bir işletmede çalışıyorsa bu demek ki orada bir baba oğul ilişkisi.
Peki burada sunmuş olduğumuz ürün ve ürün gruplarımız neler? Bunlara da çok kısa değinelim.
Ee, ürün grupları bizde çeşit fazla değil. Döner ve çorba üzerine. İşin kalitesini hiçbir zaman bozmamak adına çeşitliliği arttırmadık. Ya ben koyabilirdim köfte vesaire, Adana kebap ama bu bizim, e, iş anlayışımıza ters bir durum. Yani genel olarak iki çeşit var. Döner ve çorba üzerine. Dönerde ekmek arası dürüm, porsiyon çeşitlerimiz var. Sade döner, pilav üstü, İskender şeklinde. Çorbalarımız kelle paça, mercimek, işkembe.
Çok teşekkürler efendim.